Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Shader Pack modu yükleyeceğiz. Çıkıyoruz. Hemen Play Store'a giriyoruz. Buraya mod Minecraft yazıyoruz. Hemen Block Master'ı indiriyoruz. Ben de indirilmişti. Ondan sonra şimdi nerede Shader Pack görünüm paketleri? Buraya giriyoruz. Heh, bu. Şu. En baştaki bu. Ondan sonra buna tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Böyle. Resimdekiler farklı ama reklamı izliyoruz ilk önce. Kapat. İndiriliyor. Minecraft oyna diyecek. Minecraft'a giriyor. İçerik aktarma başlatıldı diyecek. Aktarılamadı dedi ama sizde aktarıldı diyecek. Çünkü ben önceden yüklemiştim o modu. Burada etkinleştir diyoruz. Etkinleştir diyoruz. Arka plan falan değişiyor. Minecraft'ın altında bir yazı oluyor. Ondan sonra herhangi bir dünyaya gireceğiz. Bu dünyaya gireyim. Arka plan neden değişti? Neyse. Arkadaşlar, normalde arka planın değişmemesi lazım ama sizde değişmeyecek. Ben bir kere denedim, değişmemişti. Aynıydı arka plan. Böyle. Minecraft'ın normal görünüşü. Sizde değişecek Minecraft'ın görünüşü de. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.